Ee, devam edemedim o işe de.
Amerika'ya gidiyorsunuz, dokuz yıl yaşıyorsunuz. Hatta orada iki tane de iş yeri açıyorsunuz. Biri kuru temizleme.
Türkiye'de sinema bitmiş durumdaydı artık.
Hı, karanlık dönemleriydi o zaman.
Hiçbir şey yoktu. Karanlık dönemleri, hiçbir iş yapılmıyor.
Evet.
Ee, biz de boşlukta kaldık. Video kulübü kapadım. Yandı orası. Bir kuru temizleme mağazası açtık orada. Şehrin tam göbeğinde, lüks bir yerde.
Hı hı.
Üstünde çok büyük bir yer vardı. Ben dedim burayı galeri yapayım. Resim galerisi yapayım. Ee, sen aşağıda çalışırsın, ben de yukarıda galeride çalışırım. Senelerce öyle çalıştık.
Yağlı boyalarınızı falan orada sergilediniz.
Yaptım orada çok büyük rakamlara resim sattım ben. Alanların çoğu da Türkiye'den gitme Yunan vatandaşlardı, Rum vatandaşlardı. Türkiye özlemiyle çok büyük resimler aldılar.
Ay ne güzel. İnsan ve doğa figürleri var yanlış bilmiyorsam.
Ben reel çalışıyorum. Mesela size bakarken ne görüyorsam gözünüzün kırpı, kirpiğinde bir nem varsa ona kadar yapıyorum ben.
Poster gibi yalnız, çok dikkat ettim.
Ben evet poster zaten gelenler bu, inanamıyorlar bunu. Çünkü yağlı boya izi yok.
Evet, hiç fırça darbesi yok.
Yok, bulamazsınız, evet.
Çok güzel. Yani ben hayran kaldım. Muhteşemdi. E, ellerinize sağlık.
Titiz çalışıyorum, güzel çalışıyorum.
Çok.
İşte demin de söyledim ya, mükemmeliyetçiyim ben. Yani fırça darbeleriyle resim yapmayı sevmiyorum.
Evet.
Yani baktığın zaman normal bir yere bakıyor gibi insan kendini görsün istiyorum.
Yine devam ediyor musunuz?
Ya şimdi resim yapmak ayrı bir şey. E, kafandan bazı şeyleri atman lazım. E, beyni boş bırakman lazım ki kendini ona adapte edesin.
Hı hı.
Eğer kafanda başka bir duygu varsa oraya kendini veremiyorsun. Şu sıralar pek yapmıyorum. Bir iki tane çalışmam var. Bakalım onları bitirirsem uzun seneler sonra iki tane daha çıkaracağım.
Belki yine bir sergi açarsınız.
Yani Türkiye'de maalesef sanatın ve sanatçının değeri yok. Sanatçılar biliyorsun öldükten sonra değerlenir ya.
Evet.
Belki öldükten sonra resimlerim değer kazanır.
Maalesef. Ay Allah korusun, siz yaşarken değer kazansın.
<laughs> Kazan mümkün değil.
Bence çok güzel çizimler.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Peki orada sinema sektörünü de inceleyebildiniz mi? Böyle bir film çalışması oldu mu?
Ben Amerika'da tabii hayatımın belki de benim dönüm noktası olacak büyük bir fırsatı kaçırdım orada.
Öyle mi?
Madame Ruth diye Screen mecmuasının, sinema mecmuasının sahibi bir kadıncağız geldi. altmışlı yaşlarda. Video kulübü şey, Cleaners'e, kuru temizlemeye. Meğerse beni hep kesermiş. O da yakında yeri, bir bürosu. Beni kesermiş. Mouse'dan cebi yırtıyor, getiriyor tamir ettirmek için oraya. Sırf benden ilişki kurmak için. Neyse bir gün geldiğinde işte konuştuk çat pat. Ee, dedim siz bu dedim kasten yırtılmış gibi dedim. Yani bu normal bir yere çarparak yapılmış değil. Evet biliyorum dedi. Ben mouse'dan buraya girmek için yapıyorum dedi. Buyurun dedim arzunuz. Bana dedi sen kimsin dedi. E dedim gördüğünüz gibi işte kuru temizlemeciyim. Yukarıda resim galerim var, ressamım dedi. Yok dedi. Sen de bir şey seziyorum dedi. Bana doğrusunu anlat dedi.
Peki dedim. Yukarı galerinin oraya çıkardım. Benim buradan götürdüğüm benim şeyler vardı. O eski küçük logolarımız, logo, film logoları vardır. Güzel bir albümüm vardı. Onu çıkardım. Masaya vurmaya başladı. Evet dedi, biliyordum dedi. Bunu hissetmiştim dedi. Seninle dedi film yapacağız dedi. Dedim hanımefendi bende lisan yok ki film yapacağım.
Hmm.
Önemli değil, ben seni de okul. Beni sekiz ay kursa gönderdi, inanır mısınız?
Yabancı dil kursuna.
Ya İngilizce kursuna. Ee, öğrenemedim. Neden öğrenemedim? Çünkü geç yaşta beyin almıyor, beyin dolu.
Hmm. Evet.
Bir de bulunduğunuz o İngilizce ortamından çıkıp Türk ortamına girip Türkçe konuşmaya başladığınız zaman okulda o öğrendiğiniz hiçbir şey kalmıyor.
Kopuyor.
Kadıncağız ne uğraştı üzerime. Bir gün beni bir toplantıya götürdü. Filmciler toplantısına, koskoca büyük bir e, otelin şeyiydi. E, filmlerde, sinemalarda gördüğümüz bir sürü renkli sinema oyuncularını görünce ben heyecanlandım. Böyle büyük bir masaya ondan beri ona da saygı duyuyorlar yapımcı olduğu için. Chicago'da yapımcıymış meğerse. E ondan sonra dedi size dedi bak dedi mister Gökhan'ı tanıtacağım dedi. Kendisi buraya gel dedi. Benden beraber çalışacak dedi. Hepsi kalktı bak o insanlar. Vallahi billahi. Bu, ya bu insanlık onlarda var. Kalktı böyle herkes önünü ilikledi. Benden tokalaştı. Abi komplekse girdim. Ulan ben kimim ki dedim bu adamlar. Önümde ceketi iliklikle tokalaşıyorlar benimle. Bir dedi ki e, mister Gökhan herhalde de buraya yatırıma gel dedi. İçimden diyorum ki ne yatırım oğlum, cebimde üç yüz dolar para yok. <laughs> Ne yatırım? Allah'ın garibanı izliyorum. Ne yatırım? Sonra Madame Ruth'a gittim, dedi ki Madame Ruth benim için uğraştıklarınıza çok teşekkür ediyorum ama benim kafam almıyor, kusura bakma, öğrenemedim İngilizceyi dedi. Dublaj yapma imkanı yok mu dedi. Yok dedi. Perfect İngilizce öğrenmek zorundasın. Çünkü karşının repliğini al, ne olduğunu anlamadan cevap veremezsin, oyun oynayamazsın dedi.
Tabii.
Biraz zorla dedi. Ne olur biraz zorla dedi. Sonra biz ne yaptık biliyor musunuz? Dükkanı kapadık, kaçtık downtown'da. O kadından kaçtık abi.
Gerçekten
Utancımdan. Öyle bir fırsatı kaçırdım. Beni o toplantıda yanımızda James Cameron'la tanıştırdı. Bu adamla yapacaktı benden filmi.
muhteşem. Ama
Muhteşem olmaz olur mu?
ama işte.
Sonra adam beni bulamayınca kaçıp gittikten sonra ben, adamlar Titanic'i çektiler Meksika, <laughs> Meksika'da. Yani çok büyük, hayatımın en büyük kaybıdır, üzüldüğüm şeydir.
Ay. Hangi branş olursa olsun bir lisan bir insan şart.
Ben şimdi evladım onun acısını çok çektiğim için ilk defa bir baskı yapıyorum. Lisan öğrenme konusunda İngilizceyi dedim sana öğreteceğim, yutturacağım oğlum bu İngilizceyi.
Nasıl Alperen öğreniyor mu, var mı?
Öğreniyor, öğreniyor, öğreniyor.
İyi iyi maşallah.
Anlattım. Başıma gelenleri öğrettim. Dünyada bir ikinci lisan öğrenmesinin ne kadar faydalı olduğunu öğrettim. Sağ olsun o da anlayışlı bir evlat.
E, İngilizceye değer veriyor.
Peki siz hayatınızı idame ettirmek için istemediğiniz filmlerde oynadınız mı? Ya da şartlar onu gerektiriyor mu dediniz?
Oynadım. Şartlarını ona gerektirdiği filmlerde oynadım. Yani ben şimdi benim yüz yirmi yedi filmin içinden e, elli altmış tanesi şartlara göre oynamış olduğum ticari filmlerdir yani.
Hı hı.
Hepsi bir sanat eseridir diyemem.
Evet.
E ne yapacaksın? Yani aldığımız film Hollywood oyuncuları gibi milyonlar değil ki. Aldığımız ücret, hele bizim o zaman, şimdikiler yüksek ücretler alıyor.
Hı hı.
Bizim o zaman aldığımız paralar, aldığın parayla iki üç ay idare edersin.
Senetlerle mi? Nakit falan?
Nakit yüzü hiç görmedik zaten.
Ha, görmedim.
Nakit parayı tanımazdık. Bu nedir derdik ve hep senet. Balya balya senet. Kimisi ödenir, kimisi ödenmez. Bir, birikim yapacak, yatırım yapacak bir para kazanamazdık ki.
Şimdikiler daha korkunç paralar kazanıyor tabii.
Ya işin kaymağını onlar yiyor.
Şimdi yan yana bile getirmeyelim.
Bir eziyetini biz çektik. Bizim zamanımızda imkan yok, teknoloji yok. Hiçbir şey yok. Biz bavullarla elbisemizi taşırdık, ütümüzü kendimiz yapardık. Otobüslerle giderdik. Altımıza araba tahsis edilmezdi ki. Şimdikilerin affedersin, ayağındaki çorabı içindeki fanneye kadar veriyorlar.
Araştırma yapıyorsunuz mutlaka değil mi? Role girmeden.
Ben bir kere bir filme, bir karaktere girmeden evvel tarihteki bulabildiğim bütün dokümanları arar bulurum. Kitapçılardan, şeycilerden e, araştırırım yani. Bilgi edinirim. Kimdir bu adam diye. Karakteri nedir? Ne yapmıştır? Mesela e, Süleyman Şah, iki tane Süleyman Şah var.
Hı hı.
Birisi İran'da, birisi Suriye'de.
Hı hı.
Benim oynadığım karakter Suriye'deki Süleyman Şah'tı.
Hı hı. Yeşilçam döneminde de aslında tarihi filmler vardı ama bir ara verildi galiba çok uzun süre.
Maliyetinden dolayı yapılamadı.
Ha, yapılamadı.
Yapılamadı.
Yıllar sonra bu filmler e, tekrar gündeme geldi. Sanki şöyle bir şey oldu. İnsanlar nereden geldiğini mi öğrendi? Tarihe mi merak saldı? İçimizde özlem mi vardı? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi çok uzun yıllar aşağı yukarı ben size söyleyeyim. Yapılan e, Yeşilçam zamanındaki tarih filmin en son yapılanı yetmiş dört yetmiş beş yılı. Bu yapıldı sekiz sekiz dokuz sene evvela al. iki bin kaç oluyor? on iki, on üç mü? iki bin on iki. Ee, o o ta, tarih zaman dilimi içinde hiç tarih film yapılmadı.
Hmm.
İnsanlar özlem duydu. Şimdiki dizilere bakıyorsunuz. Çok güzel cicili bicili kızlar. Çok yakışıklı iki üç delikanlı.
Hı hı.
Tamam, aşk meşk. Ortada bir hep aynı konular belli.
Hı hı.
Seyirciye, topluma hiçbir mesajı olmayan e, sıradan işler olarak görüyorum ben onları. Şimdi böyle bir film ilk defa yap, uzun bir müddetten sonra ilk defa yapıldığı için hakikaten seyircinin özlem duyduğu bir projeydi ve çaktı. Çoğalıyor tabii ki. Merak sarıyorlar.
Hı hı.
Kitaplar okumaya başlıyorlar. Bu da güzel bir şey.
Hatta silsileyi ezberleyenler bile olmuş bu dizilerle beraber.
Evlerinde video çekenler var. Yürüyüş videosu çekiyorlar aralarında. <laughs>
Ay evet, çok gülmüştüm. Şimdi oynadığınız dizilere bakarsan onlar da çok fazla ama şöyle bakayım. Kurt Seyit ve Şura, Mirza Bey, Babalar ve Evlatlar, Kurdoğlu, Oruç Reis, Elif, Aslan Bey. Hangileri cazip sizin için? Hangileri keyifli?
Şimdi şu söyledikleriniz, bir tane orada doksan iki yapım Oruçoğlu var. Oruç Reis var. O da T G R T'nin yapmış olduğu bir filmdir.
Hı hı. Hı hı.
Diğerleri hep yeni yakın zamana ait. İnan Kurt Bey ve Şura da değerli bir proje.
Şimdi filmlere, dizilere bakıyorum. Bana göre Yeşilçam olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Her ne kadar burun kıvırsa da e, bazı kişiler, yeni oyuncular için de söyleyebilirim bunları isim vermeden. Ama Yeşilçam e, iyi ki var. Hani o, o zamanın tekniğini falan beğenmiyorlar ama.
Şimdi Eda Hanım, Yeşilçam sinemanın mihenk taşı.
Evet.
Yeşilçam olmasa bugün ne bunlar olurdu, ne dizi olurdu, ne bir şey olurdu. Tamam, beğenmeyebilirler çünkü bu imkanları biz bulamadık.
Hı hı.
İmkansızlıklar içinde teknik imkan yok, efendim e, para imkanı yok, teknoloji yok, kamera yok, bilmem yok, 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 yok. Negatif yok. Biz e, bir kare negatifi harcama, bizde ikinci çekim yok. Bir kere çekerdin. Oldu oldu olmadı, karambole gidersin. on kere prova ederdik ki sağlam yapalım diye. Çünkü ikinci defa çekecek negatifimiz yok.
Hı hı.
İthali yok. İşçi beraberinde gelen e, işçi arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden, Almanya'dan gelen toplamayla otuz kutu toplayabiliyorduk. otuz birinci kutu yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.